Bu tür gizemli yolculuklara devam edebilmemiz için AteştenÖnce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu gizemli geçmişe yapacağımız yolculuklara devam etmemiz için kanalımıza katıl butonuna tıklayarak üye olabilir ve özel ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz. Ayrıca videonun altındaki üç noktaya tıklayarak teşekkür butonuyla da kanalımıza doğrudan destek olabilirsiniz. Modern bir insanın, yani bizim türümüzden birinin günümüzden tam iki yüz on bin yıl önce Yunanistan'da ne işi olabilir? Bu soru bildiğimiz insanlık tarihinin temellerini sarsıyor. Çünkü bize okullarda öğretilen hikaye basitti. Afrika'da evrimleştik, altmış bin yıl önce yola çıktık ve dünyaya yayıldık. Peki ya bu hikaye eksikse? Ya bizden önce yola çıkan unutulmuş kuzenlerimiz hiç bilmediğimiz diyarlara ulaşıp sonra da bir hayalet gibi ortadan kaybolduysa? Hikayemiz haritada tek bir noktaya iğne batırabileceğimiz basit bir başlangıca sahip değil. Kökenlerimizin tek bir cennet bahçesi ya da beşiği yoktu. Bunun yerine bilim insanlarının artık örgülü nehir adını verdiği bir modelle açıklanan karmaşık ve kıtaya yayılmış bir başlangıcımız vardı. Bu modele göre Homo sapiens Afrika'nın farklı bölgelerinde yarı izole gruplar halinde evrimleşti. Bu gruplar zaman zaman bir araya gelip genlerini, aletlerini ve belki de fikirlerini paylaştılar. Sonra tekrar ayrıldılar. Tıpkı bir deltanın kolları gibi. Bazıları kurudu, bazıları birleşti ve hepsi sonunda bugünkü insanlığı oluşturan ana nehre aktı. Bu nehrin en eski kollarından birinin ipucunu Fas'taki Cebel İrhut adlı bir kayalık bölgede buluyoruz. Burada üç yüz on beş bin yıl öncesine ait fosiller modern bir insanın yüz yapısına ve dişlerine sahipti. Yüzleri bize benziyordu, çeneleri daha narindi. Ancak beyinlerini çevreleyen kafatası bizimki gibi yuvarlak ve küresel değil, eski atalarımızı andıran şekilde uzun ve basıktı. Bu sessiz ama derin bir gerçeği fısıldıyordu. İnsan olmak sadece daha fazla düşünmek değil, beynin farklı organize olması, yani farklı düşünmekle ilgiliydi. Bu değişim bir gecede olmadı. On binlerce, belki de yüz binlerce yıl süren bir yavaş heykeltıraşlıktı. Nehrin başka bir koluysa Doğu Afrika'da, Etiyopya'da akıyordu. Omo ve Herto'da bulunan yaklaşık yüz altmış bin ila yüz doksan beş bin yıl öncesine tarihlenen fosiller bizimkine çok daha yakın yuvarlak kafataslarına sahipti. Ama onların da kaş çıkıntıları daha belirgin, iskeletleri daha güçlüydü. Bu farklılıklar bir başarısızlık ya da deneme yanılma değildi. Her grup kendi coğrafyasında, kendi zorluklarına karşı en uygun çözümleri geliştiriyordu. Belki de henüz bulamadığımız Orta Afrika'nın balta girmemiş ormanlarında ya da Batı Afrika'nın nehir vadilerinde kim bilir daha ne kadar farklı biz versiyonu yaşamıştı.
Onlar bizim hikayemizin sadece bir başlangıç noktası değil, kendi zamanlarının tam ve eksiksiz insanlarıydı. Eğer onların soyu devam etseydi, bugün bambaşka bir insanlık olabilirdi. Ellerindeki teknoloji de bu çeşitliliği yansıtıyordu. Orta Taş dönemi olarak bilinen bu dönemde, atalarının kullandığı kaba el baltaların yerini çok daha incelikli aletler almıştı. Özellikle Levallois adını verdiğimiz bir teknik, zekalarının ve planlama yeteneklerinin bir kanıtı gibiydi. Bu yöntemde bir taş çekirdeğini heykeltıraş gibi özenle şekillendirip en sonunda ondan tek ve mükemmel bir vuruşla keskin, standart bir alet çıkarıyorlardı. Bu rastgele bir eylem değildi, zihinde tasarlanan bir sonucun taşa aktarılmasıydı. Bu bilgi bir ustadan bir çırağa nesiller boyu aktarılıyordu. Ayrıca kırmızı bir toprak pigmenti olan aşı boyasını bilinçli olarak topluyorlardı. Belki onu yapıştırıcı olarak, belki güneş kremi olarak ve belki de en önemlisi bedenlerini boyayarak ya da ölülerine ritüeller düzenleyerek sembolik bir anlamda kullanıyorlardı. Onlar sadece hayatta kalan değil, aynı zamanda anlam yaratan varlıklardı.
Şimdi en başta sorduğumuz o akıl almaz soruya, o imkansız fosile dönelim. Yunanistan'ın güneyindeki Apidima mağarası, denize bakan sarp bir uçurumun içine oyulmuştur. bin dokuz yüz yetmişlerde burada taşlaşmış tortuların içine hapsolmuş iki kafatası parçası bulundu. İlk bulunan ve daha eksiksiz olan Apidima iki, yaklaşık yüz yetmiş bin yıl öncesine tarihleniyordu. Uzun, basık kafatası ve belirgin kaş çıkıntılarıyla o dönemin Avrupa'sının hakimi olan bir Neandertal'e aitti. Bu beklenen bir bulguydu ve mevcut hikayeye mükemmel bir şekilde uyuyordu. Ancak ondan sadece birkaç metre ötede bulunan Apidima bir, bir bilmeceydi. Sadece kafatasının arka kısmından oluşan bu parça o kadar ezilmiş ve bozulmuştu ki yıllarca kimse ne olduğunu anlayamadı. Bir kenara konuldu, belirsiz olarak etiketlendi ve unutuldu. Ta ki yirmi birinci yüzyılın teknolojisi bu soğuk dosyayı yeniden açana kadar. Yüksek çözünürlüklü kompüterli tomografi kullanılarak fosil dijital olarak yeniden birleştirildi ve bozulmalar düzeltildi. Sonuç, paleoantropoloji dünyasında bir şok dalgası yarattı. Kafatasının arka kısmı uzatılmış değil, yuvarlaktı. Neandertallere özgü oksipital topuz denen çıkıntı yoktu. Şekli modern bir insana, yani bir Homo sapiens'a aitti. Ve fosili kaplayan kalsit tabakasına uygulanan uranyum serisi tarihleme, yaşını en az iki yüz on yıl olarak belirledi.
Bu, bildiğimiz her şeyi yerle bir eden bir kanıttı. Bir Homo sapiens, ana göçten yüz elli bin yıl önce Neandertal yurdu olarak bilinen Avrupa'nın kalbindeydi. Peki bu nasıl olabilirdi? Bu büyük bir istila değildi. Muhtemelen iklimin geçici olarak ısındığı bir dönemde küçük bir kaşif grubunun Afrika'dan dışarı doğru sızarak Balkanlara ulaşmasının bir kanıtıydı. Ancak bu öncülerin bir sorunu vardı. Yalnızlardı. On binlerce yıldır bu soğuk iklime ve coğrafyaya uyum sağlamış olan Neandertallerle rekabet etmek zorundaydılar. Belki av kaynakları için girdikleri mücadeleyi kaybettiler. Belki yeni hastalıklara yenik düştüler. Ya da belki de sayıları o kadar azdı ki birkaç nesil içinde soyları tükendi. Sebebi ne olursa olsun, geride hiçbir genetik veya kültürel miras bırakmadan bir hayalet gibi ortadan kayboldular. Apidima'daki bu iki kafatası, aynı mağarayı binlerce yıl arayla paylaşan iki farklı insan türünün sessiz ve trajik karşılaşmasını anlatır. Biri erken geldi ve kayboldu. Diğeri daha sonra geldi ve bir süre daha hayatta kaldı. Bu, tarihin her zaman ileri doğru akmadığının, bazen duraksadığının ve hatta geri döndüğünün taşa kazınmış bir kanıtıdır. Atalarımızın bu cüretkar ama başarısız yolculuklarını neyin mümkün kıldığını anlamak için bugünkü haritalara bakmak bizi yanıltır. Cevap, gezegenimizin on binlerce yıllık ritminde, yörüngesindeki küçük salınımlarda saklı. Milankoviç döngüleri olarak bilinen bu göksel mekanik, dünyaya ulaşan güneş ışığının miktarını değiştirir. Bu döngülerin belirli anlarında Afrika ve Asya musonları güçlenir ve yağmurları binlerce kilometre kuzeye taşır. Bu yeşil koridor dönemlerinde bugün dünyanın en büyük ve en kurak çölleri olan Sahra ve Arabistan adeta bir cennete dönüşürdü. Uçsuz bucaksız kum tepelerinin yerini içinde su aygırlarının yüzdüğü göller, ceylan sürülerinin koştuğu savanlar ve yemyeşil nehir vadileri alırdı. Bu bir vaha değil, kıta ölçeğinde bir ekolojik dönüşümdü. Ve atalarımız bu bereketli yolları takip ederek Afrika'dan dışarı doğru yürüdüler.
Bunun en somut kanıtlarından biri, bugün Suudi Arabistan'ın en ıssız çöllerinden biri olan Al-Wusta'da bulundu. Arkeologlar kurumuş bir göl yatağında su aygırı ve dev sığır kemiklerinin yanı sıra yaklaşık doksan bin yıl öncesine ait tek bir insan parmak kemiği keşfettiler. Bu küçük kemik, atalarımızın Arabistan'a sadece kıyılarından geçmediğini, bereketli iç bölgelerinde yaşadığını, avlandığını ve nesiller boyu kaldığını kanıtlıyordu.
Onlar bir çölü geçmiyorlardı. Yeşil bir dünyada yaşıyorlardı. Bölgede bulunan taş aletler bu insanların yerel kaynakları ne kadar ustaca kullandığını gösteriyor. Avladıkları hayvanların kemiklerindeki kesik izleri onların sadece orada var olmadıklarını, aynı zamanda bu zengin ekosistemin aktif bir parçası olduklarını, bir besin zinciri kurduklarını bize anlatıyor. Bu hikaye farklı coğrafyalarda tekrarlandı. İsrail'deki Misliya mağarasında bulunan ve yaklaşık yüz seksen beş bin yıl öncesine tarihlenen modern bir insan çenesi bu yeşil koridorun Akdeniz'e açılan kapısıydı. Daha da şaşırtıcısı, Çin'in güneyindeki Fuyan mağarasında bir kireç taşı tabakasının altında mühürlenmiş halde bulunan kırk yedi insan dişiydi. Bu dişler en az yüz bin yaşındaydı ve anatomik olarak tamamen moderndi. Bu atalarımızın sandığımızdan on binlerce yıl önce Doğu Asya'nın nemli ormanlarına ulaştığını gösteriyordu. Ancak bu yeşil koridorlar birer tuzaktı. Gezegenin ritmi yeniden değiştiğinde musonlar geri çekildi, göller buharlaştı, nehirler kurudu ve cennet yeniden çöle döndü. Bu bereketli topraklara yayılmış olan küçük insan grupları aniden kentlerini yalıtılmış ve kaynakları tükenmiş bir dünyada buldular. Geri dönüş yolları kapanmıştı. Binlerce yıl boyunca bu izole ceplerde hayatta kalmaya çalıştılar ama sonunda soyları tükendi. Onların genetik izleri bugün yaşayan hiçbir insanda bulunmuyor. Onlar çölde açan ama tohum bırakamayan çiçekler gibiydiler. Bu erken insanların yolculuğu sadece coğrafi değil, aynı zamanda zihinseldi. Onlar sadece hayatta kalmaya çalışan hayvanlar değil, çevrelerine ve kendi varoluşlarına anlam yüklemeye çalışan varlıklardı. Bunun en dokunaklı kanıtlarını yine İsrail'deki Skul ve Kafse mağaralarında yaklaşık doksan bin ila yüz yirmi bin yıl öncesine ait kafmanlarda buluyoruz. Bu mağaralar insanlığın bilinen en eski mezarlıklarından bazılarına ev sahipliği yapar. Bulunan iskeletler rastgele atılmış bedenler değil, özenle ve bilinçli bir şekilde gömülmüş bireylerdi. En çarpıcı örneklerden birinde genç bir bireyin bedeni elleri göğsünün üzerinde birleştirilmiş halde yatırılmış ve üzerine bir çift büyük geyik boynuzu yerleştirilmişti. Bu pratik bir amaca hizmet etmiyordu. Bu sembolik bir eylemdi. Boynuzlar belki bir statü, belki bir ruhsal koruma, belki de yas tutanların sevgisini ifade ediyordu. Anlamını asla tam olarak bilemeyeceğiz ama niyetini hissedebiliyoruz. Aynı mağaralarda yaklaşık otuz beş kilometre uzaktaki Akdeniz kıyısından getirilmiş, delinerek kolye yapılmış deniz kabukları bulundu. Bu kabukların bazıları kırmızı aşı boyasıyla boyanmıştı. Bu süs eşyaları sadece estetik bir kaygıyı değil, aynı zamanda planlamayı, kabukları toplamak ve getirmeyi, teknolojiyi ve en önemlisi kişisel veya grup kimliğini ifade etme arzusunu gösteriyordu.
Onlar biz ve onlar ayrımını yapabilen, sosyal bağları olan ve bu bağları nesneler aracılığıyla ifade eden insanlardı. Bu nesneler sadece süs değil, aynı zamanda birer iletişim aracıydı. Belki de bir kabilenin üyesi olduğunuzu, belirli bir statüye sahip olduğunuzu veya yas tuttuğunuzu gösteren sessiz bir dil.
Ancak bu hikayenin en trajik yanı bu kadar gelişmiş sembolik davranışlara sahip olan bu insanların da tarih sahnesinden silinmiş olmasıdır. Onların soyu devam etmedi. Binlerce yıl sonra mağaraları Neandertaller tarafından yeniden iskan edildi. Kültürleri, inançları, dilleri ve anıları geride bıraktıkları birkaç kemik ve kabuk dışında tamamen yok oldu. Onlar hatırlanmayacaklarını bilerek ölülerini büyük bir özenle gömdüler. Belki de anlam sonsuza dek kalmak için değil, o anı, o kaybı, o sevgiyi onurlandırmak için gerekliydi. Belki de en insani eylem, unutulacağını bilerek hatırlamaya çalışmaktır. Peki bu kayıp öncülerden, bu unutulmuş kaşiflerden geriye gerçekten hiçbir şey kalmadı mı? Fiziksel olarak bir avuç kemikten başka bir şey kalmadı. Ama genetik biliminin devriminin sayesinde onların hayaletlerini en beklenmedik yerde bulduk. Sibirya'daki Denisova mağarasında bulunan Neandertal ve Denisovan fosillerinin genomları deşifre edildiğinde, bilim insanları şoke edici bir gerçekle karşılaştı. Bu arkaik insanların D N A'sında çok eski bir Homo sapiens grubundan gelen genetik parçacıklar vardı. Bu şu anlama geliyordu. Yüz bin yıldan çok daha önce Afrika'dan çıkan o ilk Homo sapiens dalgalarından bazıları Avrasya'da Neandertaller ve Denisovanlarla karşılaştı ve onlarla melezlendi. Daha sonra bu sapiens gruplarının soyları tükendi ama genetik mirasları bir nehirdeki su gibi diğer insan türlerinin gen havuzuna karışarak yaşamaya devam etti. Binlerce yıl sonra yaklaşık altmış bin yıl önce Afrika'dan yola çıkan ve bizim doğrudan atamız olan o başarılı göç dalgası da bu arkaik insanlarla karşılaşıp melezlendiğinde, aslında o en eski kayıp atalarımızın genetik hayaletlerinin bir parçasını dolaylı yoldan geri olmuş olduk. Yani bugün yaşayan Afrikalı olmayan her insanın D N A'sında sadece Neandertal ve Denisovan genleri değil, aynı zamanda o ilk başarısız göçleri gerçekleştiren ve sonra yok olan Homo sapienslerin de fısıltıları var. İçimizde bizden çok önce yola çıkıp kaybolanların sessiz yankılarını taşıyoruz.
Peki son deneyi başarılı kılan neydi? Yaklaşık yetmiş bin yıl önce Afrika'da kalan atalarımız bir dizi teknolojik ve sosyal devrim yaşadı. Belki de mızrak atıcıları gibi daha gelişmiş fırlatma silahları icat ettiler, bu da onlara avlanırken büyük bir avantaj sağladı. Daha karmaşık sosyal ağlar kurdular, uzak mesafeler arasında ticaret yaptılar ve bilgiyi daha etkili bir şekilde paylaştılar.
Sembolik kültürleri daha kalıcı hale geldi. Artık sadece tekil parlamalar değil, nesiller boyu aktarılan geleneklerdi. Artık sadece küçük, izole gruplar halinde değil, bilgiyi ve kimliği ortak bir kültürle taşıyabilen daha büyük ve birbirine bağlı topluluklar olarak hareket ediyorlardı. Bu kolektif kimlik, zor zamanlarda grupların dağılmasını önleyen sosyal bir yapıştırıcı görevi görüyordu. Bu sadece yeni bir alet değildi, yeni bir toplum modeliydi. Bu, bireysel zekanın ötesine geçen bir kolektif beyin oluşturma yeteneğiydi. Bilgi artık bir kişinin ölümüyle kaybolmuyordu. Grubun ortak hafızasında yaşıyordu. Bu kolektif güç onları değişen iklimlere ve yeni coğrafyaların zorluklarına karşı çok daha dayanıklı kıldı. Bu sefer yola çıktıklarında sadece hayatta kalmadılar. Kaldılar, yayıldılar ve dünyayı sonsuza dek değiştirdiler. Ama bizden öncekileri, o sayısız başarısız denemeyi, o kayıp kuzenleri asla unutmamalıyız. Onların hikayesi hayatta kalmanın bir zafer değil, bir şans olduğunu ve tarihin düz bir ilerleme çizgisi olmadığını hatırlatır. Biz en iyisi olduğumuz için değil, en şanslısı, en dayanıklısı ve belki de en bağlantılısı olduğumuz için buradayız. Ve o ilk kaşiflerin cesareti ve trajedisi bizim hikayemizin de görünmez ama temel bir parçasıdır. Umarız bu yolculuk sizin için etkileyici olmuştur. Ateşten Önce kanalımıza abone olarak ve videoyu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Geçmişin gölgelerinde görüşmek üzere. Not: Bu videoda aktarılan bilgiler tarihi ve arkeolojik kaynaklara dayalıdır. Yorumlar eldeki verilere dayalı teorilerden oluşmaktadır.